Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Kanal 3 televizyonunda yayınlanan Akademik Saat programına konuk oldu. Rektör Dalgar, Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından tercih yapacak olan öğrencilere MAKÜ'yü anlattı. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, Kanal 3 televizyonunda yayınlanan Akademik Saat programına konuk oldu. Rektör Profesör Doktor Dalgar, Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından tercih yapacak olan öğrenci ve ailelerine yönelik bilgilendirici açıklamada bulundu. Akademik Saat programında Berna Uğur Türksoy'un konuğu olan Rektör Dalgar, Burdur'un üniversite hayatından bahsederek Burdur'un çok büyük bir şehir olmadığını ancak üniversite okumak için ideal bir şehir olduğunu, öğrenciyi ekonomik olarak çok yormayan bir şehir olduğunu söyledi. Tercih yapacak öğrenciler için MAKÜ'nün öne çıkan özelliklerinden bahseden Rektör Dalgar, MAKÜ'nün uygulamalı eğitime önem verdiğini, bilgiye ulaşmanın çok kolay olduğu bir dönemde esas olanın uygulama becerisinin kazandırılmış olması gerektiğinin farkında olduklarını ve uzun zamandır bununla ilgili çalışmaları olduğunu aktardı. Türkiye'de 6+2 eğitim denilen eğitim modelini birkaç fakültede uyguladıklarını, adayların tercih yaparken üniversitenin kurumsal internet adresi ve aday öğrencilere yönelik hazırlanan aday.mehmetakif.edu.tr internet adresini ziyaret etmelerini tavsiye etti. Aday öğrencilerin neden MAKÜ'yü tercih etmeleri gerektiği konularına da değinen Rektör Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, MAKÜ'nün olanaklarından, projelerinden ve imkanlarından bahsetti. Öğrencilere kampüs hakkında da bilgi veren MAKÜ Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, öğrenci adaylarının MAKÜ'nün internet sitesini ziyaret etmesini istedi ve Burdur'a bütün öğrenci adaylarımızı davet ediyoruz dedi.